A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimini yazalım. Ordinatlar farkı bölü absisler farkı olduğundan altı bölü iki üç olacaktır. Analitik düzlemde x eksenini üçe sıfır noktasında ve y eksenini sıfıra dokuz noktasında kesen doğrunun eğimi sorulmuş. X bölü x eksenini kestiği nokta artı y bölü y eksenini kestiği nokta eşittir bir. Bu denklemi düzenlersek üç x artı y eşittir dokuzdan üç x artı y eksi dokuz eşit sıfır doğrusunun eğimi eksi a bölü b'den eksi üç bölü bir yani eksi üç olacaktır. A ve B noktalarını kullanarak eğimi yazarsam eksi on bir eksi üç bölü eksi iki eksi beş. B ve C noktalarını kullanarak eğimi yazarsam a eksi eksi on bir bölü üç eksi eksi iki birbirine eşit olacaktır. Eksi on dört bölü eksi yediden iki eşittir. A artı on bir bölü beş. Buradan a artı on bir eşittir on olduğuna göre a'yı eksi bir olarak buluyoruz. Rakımı dokuz yüz metre olan bir ilde on beş metre yokuş çıkan bir insanın geldiği yerin rakımı dokuz yüz dokuz metre olduğuna göre yokuşun eğimi sorulmuş. Yani tanjant alfa soruluyor. Karşı dik kenar dokuz metre. dokuz, on iki, on beş üçgeni olduğundan dolayı komşu dik kenar dokuz. Dolayısıyla tanjant alfa dokuz bölü on ikiden üç bölü dört olacaktır. Doğrunun eğimini bulalım arkadaşlar. Eksi iki eksi üç bölü üç eksi birden eksi beş bölü iki, yani eğimin eksi beş bölü iki olması lazım. Eğimi eksi beş bölü iki olmayanları elersek C'yi eledik, B'yi eledik, E'yi eledik. Geriye A ve D kaldı. Örneğin A noktasının koordinatlarını denklemde yazdığımız zaman beş artı altı on bir eksi on bir eşit sıfır sağladığından D'ye de bakalım. X'e bir, Y'ye üç verdiğim zaman beş artı altı on bir artı on bir sıfır olmuyor. Yani cevap A şıkkı olacaktır. Bir doğru x ekseniyle pozitif yönde kırk beş derecelik açı yapıyorsa eğiminin bir olması lazım. Eğim bir değil. Yine bir değil. bir değil. üçe iki noktasından geçmesi gerekiyor. X yerine üç, Y yerine iki yazarsam sağlamıyor. Bakın A'yı da eledik. O halde cevap B şıkkıdır. X eşittir üç, X eşit eksi iki, Y eşittir dört ve Y eşittir eksi altı doğrular arasındaki alan bir dikdörtgendir. Uzun kenarı on, kısa kenarı da beş birim olacaktır. Yani cevap beş çarpı ondan elli birim karedir.
X bölü iki artı y bölü iki eşittir birden x artı y eksi iki eşit sıfır doğrusu olacaktır. Buradaki doğru. Orijin olmayan tarafı almamız gerektiğinden x ve y yerine sıfır yazdığım zaman eksi iki küçük eşittir sıfır. Fakat biz diğer tarafı aradığımızdan dolayı x artı y eksi iki büyük eşit sıfır eşitsizliği. Bakın x'in ve y'nin sıfırdan büyük olduğu yerleri de arıyoruz. Dolayısıyla cevap A şıkkı olacaktır. Eşitsizlikte verilen doğrunun denklemi y eşittir x eksi iki doğrusudur. X yerine sıfır verirsek y eksi iki sıfıra eksi iki ve y yerine sıfır verirsek ikiye sıfır noktalarından geçer. X eşittir eksi bir doğrusunun sağ tarafını alıyoruz. Acaba doğrunun orijin tarafını mı alacağız? Ona bakalım. sıfır eksi sıfır küçük eşit iki olduğundan eşitsizliği sağladı. O halde doğrunun orijin tarafını alıyoruz. X eşittir eksi birin sağ tarafını alıyoruz. Ve y'nin sıfırdan küçük olduğu taraf. Yani şuradaki dik üçgenin alanı soruluyor bize. Dik kenarlardan biri üç birim. Diğerini bulalım. X eşittir eksi bir doğrusuyla y eşittir x eksi iki doğrusunun kesiştiği nokta. X yerine eksi bir verirsek y eşittir eksi bir eksi ikiden y eşittir eksi üç. O halde burası da üç birim. Taban dik kenarlar çarpımının yarısı bize alanı verecektir. Yani cevap C şıkkıdır. Analitik düzlemde iki x artı y eksi iki eşit sıfır doğrusuna paralel olan, yani eğimi eksi iki olan ve A noktasından geçen doğrunun denklemi soruluyor. Eğim eksi iki değil. Diğerlerinde eğim eksi iki. Hangisinde x yerine eksi iki, y yerine bir yazarsak denklemi sağlar? Eksi dört artı bir, eksi üç, eksi üç, sıfır değil. Eksi iki, bir yazdığım zaman eksi dört artı bir, eksi iki, sıfır değil. Eksi iki, bir yazdığım zaman eksi dört artı bir, eksi üç artı üç, sıfır. O halde cevap B şıkkı olacaktır. X artı iki y artı üç eşit sıfır doğrusunun eğimi eksi bir bölü ikidir. Orijinden geçtiğine göre doğrunun denkleminin y eşittir mx şeklinde olması lazım. Yani sabit terim olmaması lazım. Eğim burada üç. Eğim burada eksi iki. Eğim burada iki. Eğim E şıkkında bir bölü iki olacaktır.
Doğruların kesim noktasının y eksenine uzaklığı sorulmuş. Y eksenine olan uzaklık kesim noktasının apsisinin mutlak değeridir. O halde ortak çözüm yaparak x'i bulalım. Y gördüğümüz yere ikinci denklemde üç x eksi dört yazarsak buradan iki x eksi üç x artı dört artı on eşittir sıfırdan x eşittir on dört. on dördün mutlak değeri on dört olduğu için cevap elde edilmiş olur. Birinci doğrunun eğimi üç. İkinci doğrunun eğimi eksi iki. Tanjant alfa eşittir m bir eksi m iki bölü bir artı m bir çarpı m iki olduğuna göre cevap beş bölü eksi beşten eksi birdir. Bu iki doğru arasındaki geniş açı yüz otuz beş, dar açı da kırk beş derece olacaktır. Eşitsizliğin çözümünün bulunabilmesi için hangi doğrunun grafiği olması lazım? Y eşittir, yani arada eşitlik var gibi düşünürsek iki x eksi altı doğrusunun grafiğinin çizilmiş olması lazım. X yerine sıfır verirsem y eksi altı, sıfıra eksi altı, y yerine sıfır verirsem üçe sıfır noktasından geçen doğru olacaktır bu. O halde cevap C şıkkıdır. C noktasından x eksenine bir dik çizdiğim zaman açıları yazarsam karşıma eş üçgenler çıkar. Hipotenüsleri eşit, açıları da eşit olduğundan. A noktasının koordinatları sıfıra beş olduğundan B açısının karşısında beş varsa burada da B açısının karşısında beş vardır. B'nin koordinatları on ikiye sıfır olduğundan O B uzunluğu on iki, A'nın karşısında on iki birim olması lazım. O halde burası on yedi birim olduğu için C noktasının koordinatları on yediye on iki olacaktır. Doğru demetinde M yerine iki ve eksi üç değerleri verirsek sıfır x artı beş y eksi on iki eksi sekizden beş y eşittir yirmi ve y eşittir dört. M yerine eksi üç yazarsam eksi beş x eksi on iki artı on iki eşit sıfırdan x eşittir sıfır. sıfıra dört noktasının orijine olan uzaklığı dört birimdir.